Herkese merhaba. Bu hafta Adile Sultan Kasrı'na geldik. Burası neresi? Hababam sınıfının çekildiği yer. Şu an müze olarak e, açılmış ve e, cüzi bir miktarda e, para verip içeriye girip e, o sınıfı gezebiliyorsunuz. Üst kata çıkamıyorsunuz çünkü e, birazcık e, bildiğim kadarıyla hani tadilat gerektiriyor orası, hani risk oluşturuyor diye üst kata çıkarmıyorlar. Ama onun dışında aşağı tarafı gezebiliyorsunuz. Şimdi birlikte oraya gideceğiz, orayı gezeceğiz. Yalnız duyduğum e, kadarıyla şu an orada bir film çekimi varmış. E, Araplar e, şu an film çekiyormuş ve on beş gün boyunca oradaymış. O yüzden şimdi içeri girebilecek miyim? Ona bakacağım. Bilmeden gidiyorum. İnşallah içeri girebilirim. Orayı size gösterebilirim. O zaman e, nostalji sevenler hemen buraya gelip burayı gezebilirsiniz diye düşünüyorum. Beraber gidelim o zaman oraya. Şu yoldan gideceğiz. Bir beş dakikalık yürüme mesafesi sonrasında Adile Sultan Kasrı'na ulaşmış olacağız. Yani Hababam Sınıfı Müzesi olarak geçiyoruz. Haydi gidelim o zaman. Hadi o zaman müzeyi gezelim. Burada tek tek oturduklarını biliyorsunuz değil mi? Arkadaşları giderken e, bir hocaları vardı, adını unuttum. O giderken üzüldüklerinde hep otururlardı.
Müzeyi gezerken biraz da Hababam Sınıfı hakkında konuşalım, ne dersiniz? Hababam Sınıfı serisinin ilk filmi çok sevildiği için tam yirmi sekiz hafta boyunca gösterimde kaldı. Serinin en çok gişe yapan filmi ise Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı oldu. Ertem Eğilmez ve Tarık Akan'ın arasında e, çok özel bir bağ var ve Tarık Akan'ın pek çok filminde Ferit ismini kullanmasıyla e, yakından da alakalıymış. Çünkü Ertem Eğilmez'in kaybettiği oğlunun ismi Ferit. Bu nedenle oğlu gibi sevdiği Tarık Akan Eğilmez ile birlikte çalıştığı on iki filmde Ferit adını kullanmıştır. Hayta İsmail'i canlandıran Ahmet Arıman o dönemde gerçekten asker olduğu için askerden izin alıp gelmiş ve oradaki sahne, askerden geldiği sahne tamamen doğaçlamadır. Benim de yeni öğrendiğim ve üzüldüğüm bir durumu da sizinle paylaşayım. Felsefe hocasını canlandıran Akil Hoca, yani Akil Öztuna aynı anda hem Hababam Sınıfı filminde hem de Tosun Paşa filminde oynuyormuş. Tosun Paşa'nın o meşhur deve sahnelerini bilirsiniz. O deveden düşmüş ve maalesef hayatını kaybetmiş. O yüzden iki filmde de e, Akil Öztuna'nın hani kopukluklarını görebilirsiniz. Filmde yani birden yok oluyor. İki filmde de birden yok oluyor demek daha doğru olur. Hababam Sınıfı serisini bizlere kazandıran Rıfat Ilgaz ise e, daktilo parası olmadığı için her şeyi el yazısıyla kaleme almıştır. Filmde Kemal Sunal hariç tüm oyuncuların doğaçlama yapması yasaklanmış. Kemal Sunal ile Şener Şen'in birlikte kamera karşısına geçtikleri ilk film Hababam Sınıfı'dır. Paşa Nuri karakterini canlandıran Sıtkı Akçatepe gerçekte Kurtuluş Savaşı gazisi olup soyadından da anlaşılacağı üzere Halit Akçatepe'nin babasıdır. Bu bilgiyi de yeni öğrendim. Muhtemelen siz de yeni öğreneceksiniz. Eser ilk olarak tiyatro oyunu şeklinde seyirciyle buluşmuş. Bunu da gerçekleştiren Zeki Alasya ve Metin Akpınar olmuştur. Yine bu ikili Hababam Sınıfı eserini filme çevirme konusunda ilk öneride bulunan kişilerdir. Hababam Sınıfı serisinde üç farklı rolde karşımıza çıkan Ayşen Gruda, Hababam Sınıfı birde bilgi yarışması sunucusu olarak karşımıza ilk çıktığında aslında sinemadaki ilk rolü bu olmuştur. Ve şimdi en sevdiğim sahnelerden biri geliyor. Hazır mısınız?
Çık dışarı.
Buranın e, bence bir an önce balmumu heykellerinin güncellenmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten hiçbiri benzemiyor ve hani açıkçası Kemal Sunal diye koydukları balmumu Adile Naşit, Münir Özkul, yani alakası yok. Halit Akçatepe, alakası yok balmumlarının. Yani siz de görüyorsunuzdur eminim, yani bu ne diyorsunuzdur. Bence bir an önce bu balmumu heykellerinin güncellenmesi, yani iki bin yirmi iki yılına göre güncellenmesi gerekiyor acil. E, Hayta İsmail'in askere gittiği kısım da şurası. İlk kapı, giriş, giriş kapısında e, futbol falan oynuyorlardı. O kısım orası, burası da genellikle üzüldükleri ve ağladıkları kısım. <laughs> Hani böyle tek tek oturuyorlardı. Duyuyor musunuz kuşun sesini? <laughs> Ya demin e, ister istemez burada Validebağ gönüllüleri e, nöbet tuttukları için şey e, eylem yapıyorlardı. E, Araplar çünkü Hababam Sınıfı Müzesi'ni işgal, işgal edip <laughs> yani parasıyla on beş gün boyunca açıkçası orada film çekeceklermiş. O yüzden de bayağı kızgın Validebağ gönüllüleri. Demin eylem yaptılar. Bir kısmını çektim, size gösteririm. Bu arada buradan böyle yukarıya doğru çıktığınızda, hesap makinesine döndü telefonum iyice, ön kameram. Ee, yukarı doğru çıktığınızda e, çok güzel piknik alanı oluyor. Çok güzel piknik yerleri var orada. İster istemez e, biz pandemi boyunca buralara gelmek durumunda kaldık. Çünkü her yer kapalıydı ve hani hafta sonları e, izin oldukça ya da hani açıkçası polisler geziyordu çünkü. Yani belli saatler aralığında buraya gelip yürüyüşümüzü falan yapıyorduk. Çok güzel bir yer bu koru. O yüzden koruyu korumaya çalışıyorlar haklı olarak. E, buraya gelmenizi tavsiye ederim.
Ee, çok güzeldi değil mi Validebağ Korusu'nun yukarısı da? O zaman e, vakit bulursanız buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Yani gelmelisiniz diye düşünüyorum. Direkt tavsiye etmiyorum. Gelin. Burayı görün, bu güzelliği görün. Siz de hayran kalın. Yani ben her defasında, her geldiğimden bir kez daha aşık oluyorum buraya. O zaman bu haftalık benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Haftaya görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.